Uyuyor musun sen?
Bu nasıl uyuma, gözlerin oynuyor?
He?
Uyuyor ya galiba. Uyuyor sanırım ya. Uyuyor musun? Ağza bak, böyle uyumam olur.
Yalan söyleme.
Yalancı.
Yalan söyleme.
Yalancılık yapıyorsun. Uyumuyorsun, ben biliyorum.
O kadar iyi.
Gözlerin de çok oynuyor ha.
Deniz ne yapıyormuş ya?
Böyle uyumam olur. <laughs> Aa, uyuyormuş. Niye saklıyorsun yüzünü? Uyurken saklayamazsın ki. Aa, yalancı.
Deniz neredeymiş ya? Deniz uyuyor musun sen?
Ay, uyumuyor, yalan yapıyor babası bu.
Yalan söyleme, uyumuyorsun sen.
Gözlerine bak. <laughs> Sen uyuyorsun galiba.
Yalancı. <laughs> Aç gözlerini. Aç gözlerini.
<laughs> Uyuyor musun? Deniz. Deniz oğlum kalk ya. <laughs>
Aç gözlerini.
Ay yine kapat. <laughs> Aa, çok yalandan uyuyorsun.
Aç gözlerini, yalancılık yap. Ya,
Ağzına bak ya.
yalancılık yapma.
<laughs> Uyurken bir de rüya görüyor, ağzı kımıldıyor. Oo.
Ya.
Ay.
Videoyu kapat ben sana göre.
<laughs> Deniz.
Oh.
Ya uyan artık, uyan. Uyansana. <laughs>
Ya.
Deno. Deno. Aa, uyan. <laughs> Yalancı.
Yalan söyleme. Niye yalan söylüyorsun? Uyumuyordun değil mi?
Yalancı.